Canlar, herkese selamlar. Cihazın artık prototip aşaması bitti. Yani böyle kötü göründüğüne bakmayın. Prototipler genelde böyle saçma sapan olur biliyorsunuz. Neyse, bunları çok takılmayacağınızı zaten biliyorum. Ekran olayını tamamen bitirdik artık. Ekran ekleyeceğiz. Büyük ihtimalle bu ledleri de iptal edeceğiz. Şimdi son güncelleme ile birlikte biraz daha kararlı hale getirdim cihazı. Cihazı hemen göstereyim. Arkadaşlar, cihazı açtık. Cihaz önce bir kendini kalibre edecek. Zaten şurada da kalibrasyon yazısı yazıyor. Kalibrasyondan sonra artık cihaz ayarlamaya geçebilir arkadaşlar. Bunun için ne yapıyorduk? Önce kaba ayarı yapıyorduk. Sonra ince ayarı yapıyorduk. Ve bu şekilde bırakıyorduk. Şimdi burada artık çok hassas noktalarda bile ölçüm alabileceksiniz. Yani çok ufak metallere bile artık çok duyarlı hale geldi cihaz. Zaten burada görüyorsunuz voltajlarda sürekli bir değişiklik var. Voltajlar sürekli değişiyor. Bugün de biraz nemli hava. İzmir'de yağmur vardı arkadaşlar 2-3 gündür. O yüzden bir de toprakta test etmek istedim. Şurada zaten bir metalimiz var. Görüyorsunuz ekranda şu an. Ekranı gösterebilir miyim? Şu an 2.10, 2.20'leri vuruyor. Şöyle tekrar gösterelim. Tekrar şöyle bir aramaya geçelim bakalım. Şurada da bir metal var. Yine dağınık bir bölgedeyim arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca atık metallerin çok olduğu yerlerde teslim yapıyorum ki olumlu sonuçlar alayım diye. Şimdi şöyle gezelim. Gördüğünüz gibi toprak nemli arkadaşlar. Yine bir metalimiz var. Dağınık bir alan. Toprak nemli. Herhangi bir topraktan etkilenme falan yok. Gezeceğiz. Yine burada bir metalimiz var. Dağınık alan haliyle. Hassasiyeti biraz fazla açmış olabilirim. Kısacağım. Biraz hassasiyeti kısıp öyle gezeceğim. Şurada 5 volt, 6 volt vuran bir metalimiz var. Zaten iki tane de led yakıyor. Etrafında döndüğümüz zaman en az iki yerden sinyal alacağız. Hemen göstereyim size. Bir yerden kesti. Karşısına geçiyorum. İkinci yerden aldı. Tekrar etrafında dönüyorum. Bakın şurada bir üçüncü ledi yakıp söndürüyor. Bu gayet normal. Hatta hassasiyeti çok fazla açmış olabilirim. Şöyle biraz kısıp öyle deneyeceğim. Gezeceğim. Var mı herhangi başka bir yerde? Evet, şuralarda dağınık metallerimiz var. Zaten voltaj da çok düşük geliyor. Büyük ihtimal demir madeni. Demirlerden yansıma yaptığı zaman böyle kesik kesik alabiliyoruz arkadaşlar. Gezelim tekrar. Yani şu ekran olayı benim hoşuma gitti. Bir OLED ekran için bir kasa tasarlamıştım. Şöyle açılıp kapanabilen bir kasa olacak. Ama tabii ki bu benim için prototip arkadaşlar. Yani arazide mümkün olduğunca rahat edebileceğim tarzda bir ekran tasarladım kendime. Hassasiyeti gayet iyi arkadaşlar. Yani masa başında yapıp da araziye çıkmasak olmuyor. Biliyorum bu son videodan sonra bazı arkadaşlar bana çok sitem etti. Haklı olarak abilerim hani sen niye onların seviyesini düşüyorsun diye, çok da doğru söylüyorlar. O videoyu zaten orada sonlandırdım. Burada onu da söyleyeyim arkadaşlara. O video sadece bir kere uyarı amaçlı paylaşılmıştı. Bana sataşmayana ben mümkün olduğunca zaten sataşmıyorum. Huyum da değil işin açıkçası. Ama projelerle artık karşınızda olacağım. Yeni projelerim var. Tabii ki bunları aynı sene içerisinde çıkarmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir sene içerisinde bir cihaz çıkarıp onun üzerinden güncellemeler yapıyorum. Ama önümüzdeki sene Aralık ayından sonra çok güzel bir cihaz için uğraşıyorum, tasarlıyorum. O da çok güzel, hakkını verecek bir cihazdır. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Yazılımı bitti. Ekran yazılımı da bitti. Cihaz biraz daha kararlı hale getirildi. Zaten kararlıydı ama işte ufak tefek dokunuşlar yaptık. Maksat işte versiyona versiyon eklemek. Bütün mesele bu. Eski cihazlara eklenebilir mi? Evet arkadaşlar. Benden versiyon 1 alıp da ekletmek isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Onlara da ekran ekleyebiliriz. Ondan yana sıkıntı yok. Kart aynı kart çünkü. Kalkıp da burada işin üç kağıdını kaçmanın bir anlamı yok. Vay işte yeni kart yaptım bilmem ne, yok arkadaşlar. İlk kart zaten tutulduğu için ilk kartın üzerinden yaptım bütün güncellemelerimi. O konuda da içiniz rahat olsun. Yani versiyon 1'i de alan, versiyon 2'yi de alan her türlü ekran ekletebiliyor arkadaşlar. Sadece bir yazılıma bir de mikro işlemciye bakar. Tabii ki bunun bir de ekstra devresi var. Onun dışında çok zor bir şey değil. Dediğim gibi ulaşmak isteyen bana ulaşabilir. Kendinize iyi bakın canlar. Görüşmek üzere. İnşallah daha iyi videolarla karşınızda olacağım. Tabii ki daha çok çalışarak. Kendinize iyi bakın.